Sevgili ikizler burçları, ay burcu ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarım, bakalım sizleri neler bekliyor bu hafta boyunca. Hayırlısıyla tek tek açıklamaya çalışacağım Rabbimin izniyle. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Nun vel kalem ve ma yesturune ma ente binimeti rabbike bi mecnun ve inne leke lecran gayeti memnun ve inneke lealla hubbin azim ve in yekadullezine keferu le yuzikunike bi ebseruhum lemma semiu zikra ve yekulune innehu le mecnun ve ma huve ila zikrün alel alemin. Şimdi Nun suresini okudum arkadaşlar. İlk dört ayetini. Burada e, Nun suresi andolsun ki kalem e, ve satır satır yazdıklarını sen Rabbinin nimetini e, işte bu sayede tanıdın. Bir deli değilsin, mecnun bir deli değilsin diyor. Nun suresi, Nun suresi Kalem suresi olarak da geçer ikizler burçları. Zeki insanların, inanın zeki insanların suresidir. Siz zaten aşırı derecede zeki olduğunuz için bir tükenmişlik sembol, sendromu yaşayabilirsiniz. Bir mükafat almak için, yalanlardan, yılanlardan kurtulmak için, çok konuşan ve masal anlatan kişilerden kurtulmak için, akıllı, mantıklı olmak için bu hafta arkadaşlar mutlaka Nun suresini açın, okuyun, dinleyin. Yani WhatsApp'tan dinleyebilirsiniz. Çünkü ne kadar çok dinlerseniz etrafında o kadar çok akıllı, mantıklı insan olacağını gösteriyor. Bir boşluğa düşmüşsün. Fakat telepatik bağın çok kuvvetli. Kim nerede ne yapıyor anlıyorsun. Sevgili İkizler Burcu. Diğer hava grubu olan terazi ve kovalarla ve de ateş grubu aslanlarla ve de su grubu akreplerle, su grubu balıklarla, su grubu yengeçlerle ama ateş grubundan tek aslan var. İkili ilişkilerde olsun, sosyal ilişkilerde olsun bütün sıkıntıları sıfırlıyorsun. Sıfır sorun oluyor arkadaşlar. Komşuluk ilişkilerinde olsun, akrabalık ve sevgili ilişkilerinde olsun.
Sıfır sorun yaşanıyor ve bütün sıkıntılar, üzüntüler bir kenarda kalıyor arkadaşlar. Evet, bir seçim yapmak zorunda kalabilirsin. İsminde G harfi olan, E harfi olan, İ harfi olan birileri aşkta çok şanslı olacaklar arkadaşlar. Evet, düşmana karşı güçlü olacağınız bir dönemdesiniz. Bazılarınız uzakta bulunan sevgiliye kavuşabilirler ve de kuvvetli olacaklar sevgili dostlarım. İşte bir takım, yani nasıl diyeyim, tutup koparacağın, yani nasıl diyeyim, bir şeyi başaramıyorsunuz. Bu aralar başarmakta zorluk çektiğiniz bir takım işler var. Tutup kopartacaksınız, başaracaksınız arkadaşlar. Yani tuttuğunu kopartıyorsun derler ya, onu gerçekleştireceksin hayırlısıyla. Ve Koç burcundaki Jüpiter'den çok olumlu etki alıyorsun. Çevren genişliyor, yeni çevreye giriyorsun. Bazılarınız aniden uzakta bir yerden bir e, aşk ilişkisi yaşayabilir, bir kalbine e, ilham dolabilir, e, yeni bir şehir, yeni bir yer keşfedebilir. Çevre değişecek, aşk ilişkileri değişecek, yıldızınız çok yükselecek. Giden biri geri dönüyor arkadaşlar. Ama sen yüz verir misin bilemiyorum sevgili ikizler burçları. Böyle bir patron olayınız olacak. Patron ya da bir müdür. Onlarla ilgili bazı sorunları çözeceğinizi görüyorum. Varsa sürtüşmelerinizi gidereceksiniz. Yalnız dikkatli olun. Yarım kalan bir aşk tekrar başlayacak. Bazılarınız kabul etmeyecek ama bazılarınız tekrar başlatacak ama aynı ihanetlere devam ediyor olacaklar arkadaşlar. Dikkatli olmanızı öneririm. Aynı ihanetlerle geleceklerse hiç gelmesinler. Bazı dostlarım sırlar öğrenebilirler. Bazı ikizler burçları sırlar öğrenebilir. Özellikle mesaj yakalayabilir. Yani sosyal medyadan birilerini beğenmiş olabilir. Sosyal medyadan birileriyle flört etmiş olabilir sevgiliniz, kocanız, karınız her neyse. Bunu ileri safhalara götürün. Susmayın. Sustukça olay büyüyecek. Ya kendine çeki düzen versin ya o ya ben deyin. Ve bence ben demeden gidin yani, sormayın bile. Çünkü eğer sosyal medyada bir şeyleri pervasızca yazıyorsa artık her şeyin sonu gelmiştir arkadaşlar. Sosyal medyada bir erkek ya da kadın pervasızca karşıdaki kişiye kur yapıyorsa falan böyle bu iş burada bitmiştir yani. Nerede trak orada bırak durumudur. Ve de sen kendini kurban hissetme, bir an evvel onu gönder gitsin sevgili dostum. Kudret kazanacaksın, kuvvet kazanacaksın. Ne gerekiyorsa onu yapıyorsun. Telepatik yönden güçleniyorsun. Hane içerisine ikizler burcu bir büyü, maji, negatif enerji yapılabilir.
Yani ay döngüsünde yapılmış olabilir. Gece uykusuzluğunun sebebi budur. Aynı zamanda bazen akıl mantık dışı hareket de edebiliyorsun. Bazen migren türü rahatsızlık da olabilir. Bunların tamamı haneye yapılan veya sana direkt yapılmış olan bir büyü olabilir. Kendini çok kuvvetli hissetmen gerekiyor. Biraz da bir, bir takım işlere girişmen gerekiyor sevgili dostum. Biraz kendini nasıl diyeyim güçsüz mü hissediyorsun? Yeni başlangıçlar için artık olmaz mı diyorsun? Böyle bir hayırlısıyla bazı sıkıntılarla uğraşacağını gösteriyor. Ya şöyle diyeyim arkadaşlar, süt alerjisine, et alerjisine veya acılara dikkat edin, karaciğere dikkat edin. Bu hafta bazı sıkıntılar size yaşatabilir. Evet. Masa başında üç veya dört kişi konuşma yapıyorsunuz. Bir takım saldırılar gelebilir sana. Yani şu işi yap, bu işi yap diye sakın ola ki kimsenin aklıyla hareket etme. Hamdü senalar olsun, Allah sana çok güzel bir akıl verdi. Aklına gireni de biliyorsun, çıkanı da biliyorsun. O yüzden sakın ola ki kimseyle yüz göz olma sevgili dostum. Şimdi bazıları memleketlerinden uzak kalmış olabilir. İkizler Burcu memleketinize gitme durumu var. Fakat bir takım daha önce ya ikili ilişkilere çok dikkat edin arkadaşlar. Bir gözüküp bir kaybolan, seni böyle sürekli olaraktan meşgul eden ama bir sonuca varmayan ilişkilerden uzak durun. E, ciddi bir ilişki varsa devam edin. Size hayır gelmeyecek bir ilişkiyi de bir anda silin, atın. Ortak işler yapacaksınız arkadaşlar. Bir takım ortak işler yapabileceksiniz. E, yani uykusuzluğun sebebi de nankör insanlar olmuş arkadaşlar. Evet. Ruh eşini bulacak bazı ikizler burçları, yüreği çölleşmiş olanlara yeni bir kapılar, anahtarlar çıkıyor arkadaşlar. Ve de ağzınızdan çıkan her kelime altın değerinde olacak. Altın takın bu hafta bol bol ikizler burçları, hayır ve uğur göreceksiniz. Ve aynı zamanda biraz cesaretli olmanızı istiyor zaman sizden. Elektronik bir cihaz alabilirsiniz. Elektronik cihazlarla bir işiniz varsa onu yoluna koyacaksınız. Bir ziyarete gitmiş olabilirsiniz. Ziyaret ya da herhangi bir yer arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim?
Bir türbe falan olabilir ve buraya gittikten sonra maddi bolluğa kavuşacağınızı söylüyorum. Kesinlikle maddi bolluk size türbeye gidip dua etmek ve ilahi olana yaklaşmakta olacak. Yapın arkadaşlar. Biz doğulu toplumlarız, Orta Doğulu toplumlarız. Batı diyor ki işte mezardan ne bekliyorsun? Hayır, biz Evliyatullah'ın mezarına gideriz. Geleneklerimizde de vardır. Türklerin geleneklerinde de vardır. Yu törenleri düzenlenir. Ölü öbür tarafa geçirilir. İslam kültüründe de vardır. Türbelere gitmek arkadaşlar vardır. Geleneğimizde vardır. Gelenekçiliğimizde vardır. Yani Emevi halkı bunu şiddetle reddeder. Onların görüşüdür ama bizim geleneğimizde var. Türbeleri, mezarlıkları ziyaret edin. Fatihalarını gönderin, Yasinlerini okuyun. Ondan sonra hayatınız olumlu yönde ilerler. Kesinlikle arkadaşlar. Hele de İstanbul'da duranlara diyorum ki yani pek çok türbe, pek çok evliyatullah sizi bekliyor. Durmayın, gidin. Yani Üsküdar'da olsun, diğer semtlerde olsun var arkadaşlar. Gidebilirsiniz hayırlısıyla. Zikrinizi veriyorum. Ya Kavi zikri tekrar sayısı yüz on yedidir. Zalimlere karşı pek güçlü olan anlamındadır. Düşmana karşı okunmalıdır. Ruhu güçlendirir, bedeni kansızlığı güçlendirir ve hepsinden önemlisi üzerinizdeki ağırlığı alır sevgili dostlarım. Hepinize güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.